Ekonominin iyi olduğunu düşünen AKP ve MHP'li. Veresiye defterini silmek isteyen dar gelirli. Veresiye vermemek için direnen küçük esnaf. Marketleri müze gibi gören vatandaşlar. Rüyalara giren pahalılık. Şaha kalkmış Türk ekonomisi dört nala bizi kıskanan Almanya'yı yakalamaya çalışıyor. Halkın da söyleyecek bir iki lafı vardır. Yolsuzluk yapmış siyasetçi paralarını sayarken. Halk kendisini kurtaracak kahramanını bekliyor. Rüyalarında hep geçim sıkıntısı çekmediği ferah, rahat, mutlu, huzurlu günler bekliyor.